Anca ortaokuldan bir tane kız arkadaşım yazmış. Bu kızla da ilkokulu, ortaokulu birlikte okuduk. Kız demiş ki videoların çok güzel falan, biraz daha nazik olsan, kaba olmasan senin için daha iyi olur. Arkadaş siz daha düne kadar burnunuzun sümüğünü kolunuza siliyordunuz ya. Sümük kolunuzda donuyordu, gravu gibi parlıyordu ya. Okula yemek geliyordu, yemeği yerken üstünüze başınıza döküyordunuz. Yalamaçlı yine geziyordunuz ya. Bütün sadır kokuyordu sadır. Şimdi siz elit oldunuz, beni beğenmiyorsunuz öyle mi?
Sevdamın bir iti var, çok severdik yemi. Kız koluna silerdin de burnunda sümüğü. Bir elinde telefon, çantasında tableti. Nereden sevda ettin de porsuk baş.